Yeni videodan yine merhabalar. Bugün bayağı bir video çekeceğim gibi duruyor. 2-3 tane. O yüzden kıyafet aynı yani, sıkıntı yapmayın. Şimdi bu videomuzda ne yapacağız? Bu videomuzda A101'den 3-5 parça bir şey aldık. Oto aksesuarları biliyorsunuz 10 liraya, 12 liraya. Belki şu an daha fazla olmuştur. Malum zamlardan dolayı. Onları uygulayacağız ve size faydası var mı yok mu onları göreceğiz. Aldığımız ürünleri öncelikle göstereyim ama göstermeden önce bir abone olmayı ve yorum yapmayı, hatta bir de like atarsanız 10 numara olur. Malum kış sezonu geldi. O yüzden iki tane ürün aldım. Daha doğrusu çok gördüğüm ve merak ettiğim iki tane ürün. Şu ürünümüz aynanın üzerine şu şekilde gösterdiği gibi takacağız. Bakacağız su geçirmiyor mu ya da işte rüzgar olarak bir sıkıntı yaratıyor mu yaratmıyor mu. Bu da sizin de zaten belki Instagram'da 1 milyonuncu kez görmüş olabileceğiniz su kaydırma, ne denir buna? Film diyelim. Su kaydırıcı film. Onu deneyeceğiz. Bakalım, hemen denemeye başlayalım. Arabamızı yeni yıkadığımız için yıkadıktan sonra deneyim. Bunları ben alalı belki de bir ayı geçti. Antalya'da malum yağmurlardan dolayı bir türlü fırsat bulamadık takmaya. O yüzden şimdi deneyeceğiz. Bakalım, deneyelim. Takalım. Nasıl takılıyor, nasıl yapılıyor? Ürünümüz oto ayna yağmur koruyucusu diye geçiyor. Yağmura karşı etkili koruma denmiş. Şimdi biraz şöyle şuradan açalım. Yerlere çöpü atmayalım. Bunun iki türlüsü var. Bir şeffaf olanı var. Bir de böyle benim aldığım şekilde karbon olanı var. Şöyle arkasında 3M çift taraflı bant var. İkisinde de birer adet. Bakalım nasıl olacak. Sağ sol cam fark ediyor mu bilmiyorum ama hemen bir bakalım tekrardan. Evet, bu sol cam için. Şu siyah kısmı, yani karbonun dışındaki kısım ne tarafa gösteriyorsa o kısım dışarıda kalacak. Sağ taraf, sol taraf oradan belli olacak. Şimdi ilk önce dediğim gibi şu şekilde 3M bantımızın, çift taraflı bantımızın köşelerinden hafifçe kaldırıyoruz. Görünüyor mu bilmiyorum ama inşallah görünüyordur. Vallahi uğraşıyoruz o kadar. Vallahi bu da açılmıyor ama. Heh. Biraz zor açılıyor. Hafif böyle bir sert bir şeyle ucundan kaldırırsanız iyi olur diye düşünüyorum. Şu şekilde kaldırdık. Çöpümüzü yere atmıyoruz yine. Şöyle ucuna mı yapıştırsam sizce, dışına mı yapıştırsam? Şuradan şöyle tek bir şey olsa yani çok Şöyle sıfır yapıştırdım. Çünkü niye sıfır yapıştırdım? Ben de bilmiyorum. Hani şu şekilde şöyle göstermiş olayım. Hani şuradaki siyah kendi aracın kendi şeyinden, parçasından eşit bir parça olsun diye düşündüm. Şu şekilde bastırarak yediriyoruz. Zaten lap diye tuttu. Herhangi bir sıkıntı yok. Yan ayna yağmur kaydırıcı film. Yan ayna yağmur kaydırıcı film. Şöyle göstereyim. A101'den valla geçen aydı. Herhalde bu videoyu ne zaman çekiyoruz? Bugün ayın 24-25'i. Yani bayağı oldu alalı. Bir ayı geçti. Şu an belki 15-16 lira olmuştur. Malum zamlardan dolayı. Evet, şöyle bildiğiniz telefon kırılmaz camlarının görüntüsünde iki adet şu şekilde göstereyim. Bunları buraya bırakalım. İki adet de yine telefon cam kırılmaz camların içinden çıkan şu bir ıslak bir de kurulama bezi var. Şu da böyle spatula diyelim artık buna, hani bir hava baloncuğu cart curt kalmasın diye yapılan bir şey. Bu da bildiğiniz cam gözlüğü sileceği gibi. Gözlük camı. Cam gözlüğü ne? Gözlük camı sileceği gibi bir şey. Buna da kurulayıp herhalde yapıştıracağız diye düşünüyorum. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi şu alet elimize aldık. İçinden çıkan parça. Şöyle bir numarayı aldık ilk önce. Yırttık. Bir numara ıslak bez. Bu ıslak bezi nerede? Islak bez. Heh. Islak bezi alıp cama sürecekmişiz. Yani bu camdaki tozu pisi herhalde kaldırmak için şöyle iyice sürüyoruz. Zaten kamerada gözükmeyebilir ama bayağı bir ıslattı. Bunu koyduk. Sıra geldi ikinciye. Bu da temizleme beziymiş. Biri ıslatıyor, biri temizliyor sayın hocam. Evet, bu da kuru bir bez. Kuru bezi sildikten sonra da bakalım nasıl olacak. Evet, hiç kurutmadı. Daha kötü ıslak kaldı. O yüzden ne yapıyoruz? Şurada neredeydi o?
Evet. Gözlük camı bezimizle içinden, yine içinden çıktı bu da. Kurut Allah kurut. Kuruturken biraz da böyle üflersek daha hızlı kuruyor. Şimdi işin en garip tarafına geldik. Şu birinci gözü açtı. Ha. Şöyle. Bakın. Birinci aparatı açtık. Ve şöyle tam nasıl söyleyeyim aynanın ortasına doğru yapıştıracağız. Spatula vardı. Evet. Zaten kendisi löp diye kapıyor. Siz şöyle gözüme de güneş geliyor. Kör edecek neredeyse. Antalya bugün Aralık 25. Ve aşırı bir soğuk. Soğuk nereden çıktı ya? Alışmışız soğuğa. Güzel bir hava var. Evet. Şimdi bunu da bitirdik. Hava durumunu da verdikten sonra bunu da yine bu şekilde atmıyoruz. Bu böyle bir kalsın. Ya da niye kalsın? Şimdi 2 yazıyor zaten burada. Bir önceki çıkardığımız üst kılıfta 1 numara yazıyordu. Bunda 2 numara yazıyor. 2 numarayı kaldırdık. Kaldırıyoruz şöyle. Evet. Şöyle laps diye geldi. 2 numara da bu. Evet. Şimdi geldi sıra ikinci cama. Bunu da biraz şöyle kurulasam mı diyeceğim ama neyse dursun. Evet, ikinci camı da yapayım. Hemen denemeye geçeceğiz. Evet, sıra geldi ikinci cama. İkinci camı da yapacağım ve ardından deneme kontrole geçeceğiz. İkinci camı yaparken herhangi bir konuşma yapmayacağım. Çünkü aynısı.
Bir uyarı daha yapmak istiyorum. Yaparken şu kenarlarına dokunmayın. Hani iç tarafını kaldırdığınızda dokunursanız parmak izi oluyor. Orada böyle ilginç bir hava kabarcığı oluşuyor. O yüzden bakın işte burada gördüğünüz bok gibi oldu. Evet, ürünümüzün test aşamasına geldik. Şu an göründüğü gibi yağmurlu bir sabah aslında. Havanın karanlık olduğuna bakmayın. Evet, ürün burada. Görüyorsunuz. Zaten parlamıyor bakın. İşte. Gerçekten şu an hani işe yaradığını buradan anlayabiliyorsunuz. Yuvarlak olan kısım yapışılı olan yer. Diğer kalan da aynanın boş kısmı. Diğer tarafta da şöyle alttan göstereyim. Bakın bu şekilde. Bence gerçekten faydalı bir ürün. Hani 10 lira 15 liralık bir ürün için yeterli bir seviyede. Evet, videomuz burada sona eriyor. Abone olalım. 1000 aboneye az kaldı. Yorum yapalım ve like atmadan geçmeyelim. Bir dahaki değişik videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Stop.